Bir zaman makinamız var.
They put me in a time machine. They send me in a different timeline.
Milattan önce.
What are you talking about? Who are you?
Tercih senin olacak. Makinamız var.
Time machine. Have you seen time machine?
No fax machine.
Makinenin üzerinde de tarih ayarı var.
Who told you that I'm asking fax machine? Time machine.
I don't get it.
So why the fuck are we speaking English?
Who are you ya?
Geçmişe doğru bir yolculuk yapalım. Hangi yıla gitmek istersin?
Stupid! Stupid!
İstemem ben geçmişe dönmek.
Peki neden bu böyle? Kötü bir geçmişi mi var?
Ya çok kötü değil yani, böyle kahır dolu bir hayat yaşamadım ama şu anki hayatım güzel. Daha önce hani bahsettim sana, böyle benim hayatım bak şöyle bir ivmede yukarı doğru çıkıyor yani. Öyle bir ince ince yavaş yavaş güzelleşiyor. Bir hafta öncesine göre daha mutluyum mesela. 2 hafta öncesinde daha da mutluyum. 3 hafta öncesine göre daha mutluyum. 4 ay önce evden çıkarıldım. Yani <laughs> 4 ay geriye götürse beni zaman makinesi yine harıl harıl ev arıyor olacaktım. 3 ay geriye götürürsen de bu sefer ev taşıma. Ev bulmuşum, ev taşıma derdi var. Ya dün geriye götürse bugün süpürgelikleri taktırdık evde, yine süpürgelikle uğraşacağım. Süpürgelik taktırmaya uğraşacağım. Hiç istemem yani bugün. Hele şu gün var ya, süpürgeliği taktırmışım. Buraya geldik, bu işi hallediyoruz. Yeni sivitimi giymişim. Burada sizin ekran karşısındayım. Güzel yani, mutluyum ben. İstemem hiçbir yere gitmek.
İnsanlarda bu geçmişle ilgili bir romantizm vardır ya. Şöyle bir işte çocukluğuma dönsem, o yılları tekrar yaşasam diye. Sende yok mu onlar? Sen çok yakın bir geçmişe gittin. Daha geriye gitsen mesela çocukluk, mahalle.
Ben Karacabey'in Hayırlar köyünde doğdum. Şimdi çocukluğumu gözümün önüne getirince, yani gözümün fotoğraflardan baktığımda güzel bir çocukluk. Bahsettim ya, köpeğimiz vardı. Kurt diye, çok yaratıcı bir isim değil ama onunla mesela çöp karıştırıyorduk, yiyorduk. Ondan sonrasında kedimiz vardı, Kontes. Köy hayatı güzeldi ama şimdi köy hayatı tamam eyvallah güzel. Birden üçüncü sınıfta bir travma, köyden şehire taşınıyoruz. İnegöl'e. Yani şehir dediğim de çok güzel güzel bir ilçemiz de oraya taşınıyoruz. Onun bir travması ve bunu hani bilerek gidersem o travmaya bekleyeceğim falan yani hoş değil ya, istemem yani, çocukluğuma da dönmek istemem. Köye de dönmek istemem.
Makinenin ayarlarıyla biraz oynayalım ve makineyi geleceğe gider hale getirelim.
Olur.
Gelecekte ne zamana gitmek istersin?
2 hafta sonrasına gitmek isterim. <laughs> Maaş var abi. <laughs> Maaşı alacağım. Bir de şimdi geçen aylara göre daha da biraz rahatlıyorum. Maddi olarak küçük birkaç planım var. Geleceğe de giderim ya. Daha ileri de giderim. Ne olacak? Şimdi sen diyeceksin ki işte zaten savaşlar çıkıyor, ekonomik krizler oluyor, böyle geleceğe gidip apokaliptik bir dünyaya düşersen hiç sıkıntı yok. Düşerim. Yani o şartlara uygun bir tane AK-47'mi alırım, takarım omzuma. Hanım da benimle takılacağım derse takılsın gel derim. Sana da bir AK-47. Bunu kullanması çok kolay. Şarjörü takıyorsun, şak şak salıyorsun. Kumdan, tozdan, sudan etkilenmez. Bakalım hayatımıza dolaşalım. İşte radyoaktif böcek öldürelim. Radyoaktif bize saldıran insan şeyleri, yaratıkları, zombileri öldürelim. Takılalım. Ha diyorsan ben istemiyorum. Ben anamla babamla takılacağım bu apokaliptik hayat geçene kadar. Gitsin Trakya'ya, köye mis gibi. Oraya Ne apokaliptik dünya gelir, ne dünya savaşı gelir Trakya'nın o tam göbeğine, ne atom bombası atılır, orada takılsın.
Geçen gün bir şey duydum. Adama diyorlar ki zengin olsan ne yaparsın? Köyde ev yaptırırım diyor. Peki diyorlar hani daha da çok paran olsa ne yaparsın? İki katlı ev yaptırırım diyor.
Vizyonsuz.
<laughs> Senin bu hikayelerin de buna döndü.
Gelecekte uçan arabalar olursa ne güzel. Tamam, o da okey bana. Binelim uçan arabalara, takılalım. 10 numara gün, güneşlik, her şey, savaşlar çözülsün. O zaman zaten sıkıntı yok. Yaşayalım. İşte hasta oldum mesela. Şimdi ben kardiyolog bilmem ne gezeceğim. Tansiyonum yüksekmiş bilmem ne. O zaman girelim makineye, o Elysium filmindeki gibi. Elysium muydu filmin adı? Baştan sona çizsin benim şeyimi. Atomları tekrar koysun yerine. Sıfır amit yapsınlar. Eyvallah. Ama hani şu anki dünyanın durumuna göre benim bahsettiğim apokaliptik dünya daha gerçek gibi duruyor. Hiç sıkıntı yok. Ona da hazırız. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Atom bombası, dünya savaşı. Gelin. Ben buradayım.
Gelecekte en azından teknolojik bir takım yenilikler olur belki. Uçan kaykay olur, araba olur, bir şey olur. Dünyalar arası yolculuk olur.
Şunun bir altını çizelim arkadaşlar. Uçan araba olmayacak. Net. Yani bunu 100 yıl önceki çizimlerden beri uçan arabalar var ki daha o zaman adam gibi arabalar uçmuyor işte. Şey çizmiş adam, kanatlı itfaiyeciler falan. Uçan araba olmayacak. Olsa bugüne kadar olurdu. Uçan araba kadar tahmin edilmeyen bir sürü şey oldu ama uçan araba olmayacak. Öyle bir şeye de gelmedik. O araba nasıl uçacak havada? Yani öyle bir teknoloji yok. O şeyin, Stark'ın, Demir Adam'ın şeyleri gibi reaktörler olsa belki uçar da.
Peki eşin olur mu? Robotla evlilik olur mu? Aşk olur mu robotla o zaman?
Öyle bir robot söylersin ki sana şimdi Angelina Jolie'nin robotunu getirseler evlenir misin, evlenmez misin?
Angelina Jolie mi kaldı artık?
Ama gençliğinin robotunu getiriyorlar abi. Robot mu yani? Sana 50 yaşındakini yapacak hali yok.
Yerine geçer mi peki?
Geçmez. Benim değerli eşimin yerine hiçbir robot geçemez.
Aynısını yapsalar, klonlasalar
Abi eşimin mi?
ve yazılımı da sen değiştirebiliyorsun.
Ayıp olur ya. Ya bazı şeyleri silersek hani işte şikayet etme <laughs> özelliğini siliyorsun. Bazı etkinliklere izin vermeme özelliğini siliyorsun. Abi robot bu. Şimdi robotu getir tamam mı karşına? Bugün Angelina Jolie bir robot. Bir değiştirir kendini. Terminator olur. Arnold Schwarzenegger olur. Ne yapacaksın? Robot. Hadi bak Arnold Schwarzenegger ya da başka biri oldu. Nasıl diyeyim böyle? Willem Dafoe oldu, tamam mı? Hiç böyle şey değil. Sinirlenirsin. Ulan Angelina Jolie'yi aldık. Robot işte alüminyum robotmuş, değişti, şey oldu. Ya Brad Pitt olursa? Aklında karışır. <laughs> Yani her şey olur. Kadın da olur, erkek de olur. Hani evlendin. Tamam aldın kadın diye. Olmayacak <laughs> vakit erkeğe dönüştü. <laughs> Ne yapacaksın? Teknoloji mükemmel bir evrede ya. Yani bak bu işlerle uğraşıyorsun. Daha ne uğraşma. Vallahi uğraşma ya. Hiç teknolojinin gelişecek bir tarafı kalmadı. Yani daha ne olacak ki? Yani hap mı yutacağız? Yutuyoruz.
Peki gelecekte sen ne meslek yaparsın?
Mesela şunu yapabilirim. Gelecekte mesela insanlar çok ılırsa, yani ılır der, ılık olursa böyle, yani böyle yumuşarsa falan, ay silah kullanamam, ay bir şeye elleşemem falan filan derse, bir de böyle birdenbire apokaliptik bir dünya olursa, bir de işte dünyaya meteor çarptı falan filan, her şey gitti geldi. O zaman mesela sana koruma sağlayabilirim. Bir tane tüfeğim olur. Bir de AK-47 buluruz bir yerden. Onu takarım omzuma. Biraz jiu-jitsu şey falan yaptım ama daha çok çalışırım böyle. Boks falan da çalışırım. O zaman şey yaptıktan sonra avcı ve toplayıcı olurum abi gelecekte. Apokaliptik bir dünyada. Sen ne iş yaparsın abi gelecekte?
Başkaları çalışırken ben yatan bir meslek seçerim kendime.
Apokaliptik dünyada ne yaparsın?
Orada da Metaverse'e bağlanıp yine yatarım.
Arkadaşlar apokaliptik bir dünyaya gidip yaşamaya yer mi yemez mi? Bunu bir yazın bakalım. Geçmişe mi dönmek istersiniz? Geçmişin travmaları, dertleri, sıkıntıları. Ama bütün dertler, sıkıntıları yaşayacaksınız. Ve bak süper bir lanet söyleyeyim mi? Tam böyle İnan mitolojisi gibi. Ya geçmişe gideceksiniz. Fakat bütün hayatınızı biliyor olacaksınız. Yaşayacağınız her şeyi biliyor olacaksınız. Ve seçimleriniz ne olursa olsun aynı şeyi yaşayacaksınız. Aynı travmaları yaşayacaksınız. Aynı dertleri yaşayacaksınız. Aynı kızlardan ayrılacaksınız. <laughs> Aynı kişilerle <laughs> evleneceksiniz. Ya bunu yaşayacaksınız ya da geleceğe apokaliptik bir dünyaya gireceksiniz. Size bir tane AK-47 vereceğim. 5-10 tane el bombası, bir tane de Fallout kıyafeti vereceğim. İstediğiniz gibi karizmatik bir şekilde apokaliptik dünyada yaşayacaksınız. Bir de şunu istiyorum. Apokaliptik dünyada eğer bu bir fantazi ise, bir hayal kuruyorsak bir şey gelişmiş olsun, hastalıklar geçsin. Yani apokaliptik dünyada dişin bile çürüsün istemem. Çünkü ne diş doktoru bulabilirsin. İltihap çıksa da vücudunda antibiyotik bulamayacaksın. Çünkü paralar geçmiyor, gazoz kapağı geçiyor oyunlardan gördüğümüz kadarıyla. O problem olabilir. Hadi bakalım görelim kimin cesareti var apokaliptik dünyada yaşamaya.